Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Skoda Forman'ı sattığımı sizlere haber vermek istiyorum. Artık Skoda Forman aracımı kullanamayacağım. Çünkü yeni sahibine teslim ettim. Artık zaman veda zamanı. Arkadaşlar, Skoda Forman öncelikle bakımlısını herkese kesinlikle tavsiye ederim. Çok sağlam, çok kaliteli bir araçtır. Kaportası çok sağlamdır. Eski modeller arasında kazaya karşı en dirençli olan araçtır. Ondan sonra performans beklemezseniz, çok performans yani beklemezseniz yakıt tüketimi uygundur. Kendi orijinal parçalarını bulabilirseniz ya da kaliteli parçalar bulabilirseniz parçaları dayanıklıdır, uzun ömürlüdür. Aracımızı İstanbul'da teslim ettim arkadaşlar. 104 bin liraya abimiz aldı. Yani Kastamonu'dan Edirne'ye gittim. Sonra İstanbul'a dönerken abimize İstanbul'da geri verdim Kastamonu'ya dönerken. Her şey çok güzeldi. Abimiz çok iyi bir insan. 104 bin liraya teslim ettik. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bakımlarını yapıp güle güle kullansın inşallah. Artık kanalımıza arkadaşlar Proton Savvy ile devam edeceğiz. 2009 model Proton marka bir araç ve diğer yine Skoda olur, başka olur, nadir araçlar bulursam onları sizler için çekmeye devam edeceğim. Yani bir model yükseltmiş olduk bu şekilde. Proton o da fiyat performans arkadaşlar. Kendi parasına alınabilecek en iyi araç. Nasıl ki arkadaşlar Skoda 104 bin liraya alınabilecek en iyi araçsa bu da 210 bin liraya alınabilecek en güzel araç her haliyle. Arkadaşlar, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum.